Abi.
Şimdi bu hayvanımız otuz beş gün önce kaç kiloymuş?
altı yüz altmış kiloymuş abi.
altı yüz altmış kiloymuş. Bugünkü kilosu. Dur oğlum. Dur koçum.
Dur, dur.
Dur. Aa. yedi yüz
kırk da istiyorsan. kırk ikiye de çıkıyor.
yedi yüz kırk iki kilo. yedi yüz kırk iki eksi altı yüz altmış dedin. Doğru mu abi?
Doğru abi.
seksen iki kilo almış bu. Bir önceki seksen bir herhalde. Bu seksen iki kilo almış. Bölü otuz beş dediğimizde iki nokta üç yüz otuz, üç yüz kırk iki gram günlük canlı kilo artışı kazanmış.
Maşallah.
Bu da çok güzel kilo almış abi.
Maşallah abi. Aylığı ne kadara geliyor? Kaç kiloya geliyor abi?
Ee, çarpı otuz dediğimizde yetmiş kilo.
otuz. Aylık.
Gel gel oğlum gel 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 gel. Aa maşallah maşallah. Şimdi arkadaşlar bu danamızın kırk beş gün önceki videosunu izleyelim. Daha sonra tekrar geri dönelim. Bugünkü videosuyla bir karşılaştırma yapalım tartım kilosuyla.
on yedi numaralı dana. dört yüz otuz.
Abdülkadir, bu hayvanımız kırk beş gün önce kaç kiloymuş?
Ee, abi kırk beş önce bu da dört yüz otuz kiloymuş.
dört yüz otuzmuş.
Evet.
Şu an beş yüz elli sekiz kilo.
Evet.
Eksi dört yüz otuz dediğimizde yüz yirmi sekiz kilo almış kırk beş günde bu danamız.
Aynen öyle abi.
Bölü kırk beş dediğimizde iki nokta sekiz yüz kırk dört gram almış günlük. Çarpı otuz dediğimizde aylığa vurduğumuzda seksen beş nokta üç yüz otuz üç gram almış.
Evet, doğrudur abi.
Yani seksen beş kilo gitmiş.
Doğru, bu da çok iyi gitmiş.
Aynen. Çok güzel kilo. Bir simantal daha getirdik.
Evet.
Gürsel abi. Bu simantalin de yirmi altı gün önceki kilosunu bir alalım. Kaç kiloymuş?
dört yüz on dokuz kilo.
dört yüz on dokuz kiloymuş. Bugün itibariyle beş yüz üç kilo.
üç. Evet.
beş yüz üç eksi dört yüz on dokuz dediğimizde seksen yedi kilo almış yirmi altı gün içerisinde bu.
Evet.
Böl, bölü yirmi altı dediğimizde üç kilo üç yüz kırk altı gram çalışmış.
Evet.
Yani günlük üç kilo üç yüz kırk altı gram çalışmış.
Bu hayvanlar şap aşısı yani.
Aynen. Abi günlük ne yiyor hayvanımız? Onu da söyleyelim.
Abi bu on kilo on ile on bir on iki kilo arası. Yani o biz şimdi serbest yaptığımız için on ile on iki kilo.
Evet. Arpa yiyor. on on iki kilo arası diyoruz.
Döktüğümüz yem öyle hesaplı.
Evet. on on iki kilo arası tahıl.
Ee, bir kilo altı yüz gram rota yem günlük.
Rota yem. Bakın bunlar günlük arkadaşlar. Öğünlük değil. Evet.
Ee, iki ile iki buçuk kilo arası saman ve ot.
Ot sap saman yiyor.
Aynı.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.